Merhabalar sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu terazi olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videoları da ben yayınladıkça takip edip ona göre izlerseniz daha da ekstra mesaj almış olacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, başlıyorum hemen terazi burcu için. Bu ayki enerjiler ne diyor terazi burcuna? Mart iki bin yirmi beş. Mart iki bin yirmi beş terazi burcu için enerjiler nasıl dönüyor acaba? <clears throat> Evet sevgili terazi arkadaşlarım, bakalım ilk kartınız kılıç üçlüsü. Ha, bir incinmişlik var burada. Evet. Hmm, para sekizlisi. Güzel, bu da çok olumlu bir kart aslında. Yeni başlangıçları temsil ederekten. Evet. Hmm. Kupa dörtlüsü. Sizden önce Başak'a da çıkmıştı diye hatırlıyorum. Burada da e, duygu dünyanızda nedense böyle hani aslında çok olumlu gelişmeler olabilir. E, bir işinize gücünüze bir, bir takım çalışmalara odaklansanız ya da hobilerinize, okey. E, belli bir yol haritası bak çizebileceksiniz ve bu para getirecek şeyler de olabilir. E, hobilerle de ilgili olabilir, ilgi duyduğunuz alanlarla ilgili olabilir ya da kendi mesleğiniz alanında da olabilir tabii ki. Yani yeni fresh enerjilere ihtiyacı varmış gibi geldi bana terazi arkadaşlarımın. Çünkü bu güzel fresh enerjilerin bir tarafında kılıç üçlüsü, bir tarafında kupa dörtlüsü. Sanki bir gönül yarası, ya evliliklerinde ya evet ilişki, herhangi bir ilişkilerinde, bu dostluk, arkadaşlık ilişkisi, aile ilişkisi veya partnerlik ilişkisi de olabilir. Kiminiz için iş ilişkileri olabilir. Evet, bu konularda sanki bir duygularınızın evet incindiği, kalplerin kırıldığı, belki bazı önemli saydığınız ilişkilerin bitmiş olduğu, kendinizi e, yine de bir takım çalışmalara verdiğiniz ama yine de o duyguların zaman zaman su yüzüne çıktığı ve sanki hani içinizden hiçbir şey yapmak gelmiyormuş gibi ya da elinizdeki bir takım e, sahip olduğunuz şeyleri bile görmüyormuşsunuz gibi, evet, kendinizi bir köşeye, e, kabuğunuza çekmeniz, e, bir şeylere küsmeniz, gücenmeniz e, de söz konusuymuş gibi görünüyor burada. Ağır bir can sıkıntısı olduğunu görüyoruz. Aslında sadece bu can sıkıntısıyla e, alakalı değil bu kart. E, hani evet, bir can sıkıntısı vardır burada. Kişini, kişiyi hiçbir şey açmamaktadır. Ama yakın zamanda e, hayatınıza sizi o atıl enerjilerden, e, üzerinizdeki ölü toprağından sizi kaldırıp canlandıracak bir e, ivme, bir dürtme, e, belki bir teklif gelecektir. İş teklifi de olabilir, romantik bir aşk teklifi de olabilir veya herhangi bir şey gündelik yaşamınızda bir yere davet e, ya da bir aktiviteye davet gibi bir şey de olabilir. İşte bu tip şeyleri tepmemenizi öneririz. E, köşenizde evet solan çiçek gibi olmamanızı öneririz sevgili terazi arkadaşlarım. Al işte bak ne dedim ben, teklif meklif olabilir dedim. Evet bak, fırsatlar kapısı açılıyor. Değneklerin çırağı, yani değnek prensi, ateş prensi. Evet, burada artık hani macera dolu bir döneme e, hazırlanabilirsiniz. Evet, benim e, böyle bir halim yok, enerjim yok ya da işte ben şuna küskünüm, buna gücendim diyen terazi arkadaşlarım varsa, dediğim gibi sizi yattığınız yerden ya da işte o bulunduğunuz e, uyuşuk alandan çıkartacak bak birisi ya da bir enerji var. O da ateş enerjisi ve ateş prensi. Prens nedir? Fırsattır. Evet, yani size fırsatlarla gelecek bir şey var. Ee, ya da birisi var. Belki bir haberci sadece. Ee, bazılarınız için ise belki bir çocuk ya da bir teenage. Kendi çocuğunuzla alakalı bir fırsat olabilir. Ee, veya tanıdığınız birisi. Bazılarınız için hayatınıza yeni girecek, macera dolu bir e, romantik ilişki için evet sizi dürtecek birisi olabilir. Koç, aslan ya da yay burcundan olma ihtimali var. Genç bir erkek ya da genç bir kadın olma olasılığı yüksek. Evet. <clears throat> Ee, bu tabii iş yaşamınız için de geçerli. İş yaşamınızda da fırsatlara açık olduğunuzu, ya açık olacağınızı görüyoruz. Eğer hayır kapalıyım derseniz şu karttaki gibi yine de sizi dediğim gibi hareketlendirecek, belki bir parça da yaşama gücü, yaşama sevinci ve heves uyandıracak, belki de hayır diyemeyeceğiniz bir teklif alabilirsiniz. Dediğim gibi bu herhangi bir teklif olabilir. İş teklifi, aşk teklifi, aile ya da arkadaşların bir teklifi. Hadi gel gidelim, gezelim, şuraya gezelim, buraya gezelim ya da yolculuk yapalım gibi. Kendiniz bir seyahate çıkacak da olabilirsiniz. Kısa e, Mesafeli yerler ya da uzun mesafe fark etmez. Evet, bir seyahat de hissediyor gibiyim burada bazı teraziler için. Evet, e, bu arada tabii başlangıçları da anlatır. E, fırsatları anlattığı kadar prens kartları. E, yani çırak olarak geçiyor burada. E, çünkü taze bir enerji. E, yeni bir projeye başlayacak olabilirsiniz. Veya daha önce denemediğiniz bir şeyleri denemek için heveslenecek olabilirsiniz. Evet. Aynı zamanda yaratıcı bir dönem olacağını da görüyoruz ateş enerjisinin gücüyle. Ee, ve daha çok yaşama sevinci ve yaşam gücünün hayatınıza girebileceğini görüyoruz. Bu arada ilkbahar da yavaş yavaş gelmekte. Dolayısıyla ilkbaharda tomurcuklar açarken sizin de beyninizde, zihninizde, gönlünüzde, dolayısıyla da hayatınızda tomurcuklar açıp evet sizin de çiçeklenebileceğiniz zamanların geleceğini görüyorum sevgili terazi arkadaşlarım. Öncelikle şöyle bir bakalım kılıç üçlüsüne. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi sarpa sarılmış, grift olmuş bir kalp var. Üç tane de kılıç görüyoruz. Evet. Yani işte bu bir aşk üçgeni ya da e, üçlü ilişkiler yüzünden bozulan ilişkileri de gösterebilir. Eğer kimileriniz yasak bir aşk üçgeni içine düştüyseniz, ya siz evli ya partner gibi gördüğünüz bir kişi evliyse ve üçüncü kişi mevzusu <clears throat> evet ilişkinizi zedelediyse e, bu da sizi incitmiş gibi görünüyor. Eğer böyle bir şey husule gelmediyse belki gelebilir diye bir ihtimal görünüyor. Bu yüzden bu süreci uzatmayın derim. Ama zaten sizin burada duygulara karşı karar da aldığınızı ya da alacağınızı görüyoruz. İlla yasak aşk ilişkisi konusunda olması gerekmiyor. Herhangi bir insan ilişkilerinde olabilir. İş ilişkisi, dostluk ilişkisi, efendim işte ailevi mevzuda olabilir bazılarınız için, kimileriniz için aşk, romantizm. Evet, yani burada artık hani e, daha fazla incinmemek için evet aklınızla e, duygularınızı belki bir süre donduracağınızı e, veya tamir etmeye başlayacağınızı görüyoruz. Ama bir şeylerden de vazgeçmiş olabilirsiniz sevgili terazi arkadaşlarım. Evet, kimileriniz belki bir toksik ilişkiden vazgeçiyor olabilir ve yeni başlangıçlar yapabilmek için bunu yapıyor olabilir. Ama nedense şuradaki kupa dörtlüsü hala geçmişin izlerini taşıyarak enerjinizde bir düşüş olma ihtimalini görüyor gibiyim. Neyse ki, neyse ki yine de o düşen enerjiyi ayağa kaldıracak fırsatlar e, bak peşinizi bırakmıyor. E, ve daha heyecanlı, canlı, heyecanlı e, ve daha neşeli günlerin hayatınıza girebileceğini görüyoruz.
Aslında bu birinci kart olarak hani geçmişte kalmış bir enerji de olabilir. Dediğim gibi bir aşk, bir ilişki de gönül yarası gibi. Ee, evet, kimileriniz için ex aşk, unutulmamış bir aşk, yarım kalmış bir hikaye. Kimileriniz için e, belli bir süre e, partneriniz ya da eşinizle aranıza giren üçüncü kişiler mevzusu sebebiyle e, kırık dökük e, ilişkiler olabilir. <coughs> Toksisiteye sarmış ilişkiler olabilir. Ama zaten hani burada bir alınan karar var. O da duygulara karşı karar. Bu süreçle birlikte bir rehabilitasyon dönemi de başlayacaktır. Belki de başlamış olabilir bazı teraziler için. Zaten akabindeki kart çok daha güzel bir dönemi gösteriyor. Hem de elle tutulur, gözle görülür sağlamlıkta bir dönem. O da para sekizlisi. Pardon. Para, iş, kariyer. Evet, finansal mevzular. Bunlarla ilgili e, belki hesap kitap yapacağınız, üzerinde çalışacağınız bir şeyleri görüyorum. Hakikaten buradaki gibi belki kendinize bir takım planlamalar yapacak olabilirsiniz. Yeni yeni keşifler bulacak olabilirsiniz. Yeni araştırmalar yapacak olabilirsiniz. Evet, iş alanınızla da alakalı olabilir bunlar. Bayağı somut olarak e, dünyevi düzlemde, evet, e, artık hani taşın altına elinizi koyacağınızı ve sizi bir çalışma halinde görüyorum aslında burada. Hani bir şeyler üretmişsiniz bugüne kadar. Hala da üretmekte olduğunuzu görüyorum. Bu aynı zamanda bazen bir çıraklık kartıdır e, sevgili terazi arkadaşlarım. Yani çıraklık derken hani kiminiz için bir staj dönemi olabilir bu. Belli bir iş ya da meslekle alakalı bir staj dönemi. Kiminiz için e, yepyeni başlayacağı bir alan, iş alanında bir e, ön ısınma dönemi gibi bir şey olabilir. Evet, bir hani nasıl derler, önce bilek gücünüzü göstereceğiniz bir dönem olabilir. Ama işte e, bu dönemde e, aslında yeni bir şeyler öğreniyorsunuz. Okey, belki önceden daha e, el atmadığınız bazı işler, belki hobileriniz, ilgi alanlarınızla ilgili bir şeyler de olabilir bunlar, daha önce söylediğim gibi. Evet, ama bu geliştirilebilecek bir alan. İleride daha uzmanlığa doğru gide, gidebilirsiniz eğer siz tabii bunu tercih ederseniz. Evet, yeni yollar var, yeni keşifler var, yeni çalışmalar, yeni para kazanma yöntemleri de olabilir bunlar. Evet, yani bir yandan evet maddi anlamda da kazançlı olabileceğinizi görüyoruz. Fakat hani biraz daha böyle e, Evet, çalışma ve gayret görüyorum ve bu çalışma ve gayretler ileriki vadede size getirileri olacak e, çalışmalar olacaktır. Aynı zamanda aslında bir parça hevesli de olabileceğinizi görüyoruz. Belki de bazılarınız evet o kalp yarasını, işte kırık dökük ilişkileri ya da ayrılıkları ve onların verdiği acıları artık geride bırakmak ya da unutmak adına yeni şeylere, yeni enerjilere, yeni vizyonlara yönelecek olabilirler. Bu yeni iş anlamına da gelebilir. Evet, hevesli olabileceğinizi görüyoruz. Motivasyonunuzu belki bir şeyler ürettikçe siz de daha motivasyonlu hale gelebil- gelecek olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sizin çalışmanızla beraber bir bereket dönemi de kendisini gösterecektir. Hatta bazılarınız böyle bir süreçte de olabilir. Fakat yine bak bu gelişmeyi engelleyebilecek bir enerji göründü burada. O da kupa dörtlüsü. Evet, yani duygusal alanda e, zaten biraz bayağı anlatmıştım. Daha da uzatmayayım. Duygusal alanda bir can, can sıkıntısı, bir ağır enerji, bir hiçbir şey yapmak istememek. Evet, karşıdan böyle seyirci koltuğunda oturuyor gibi, e, küsmüş, gücenmiş bir biçimde kendi köşenize çekilmek. Belki birilerini engellemek e, ya da birilerine, birileriyle aranıza duvar çekmek olabilir. Kimileriniz için bu işte iş ortamı, sosyal ortam veya aşk, romantizm ilişkilerde e, birine küsmüş, gücenmiş olduğunuz için köşenizde oturabileceğinizi, sanki hiç onu takmıyormuş gibi davranabileceğinizi <coughs> gösteriyor ama aslında takıyorsunuz. E, çünkü takmasanız normal hayatınıza devam edersiniz. Ama burada bir e, biraz rol kesme de var aslında. <laughs> Belki karşı tarafı ders vermek ya da cezalandırmak için olabilir. Evet, aslında hani şükretmeniz gereken kupalar bak varken karnınızın üzerinde hem de. Evet, ne yapıyorsunuz? Ee, onlar da bak boşa akıyor. Siz durdukça, hareket etmedikçe ve onların kıymetini bilmedikçe. Sevgili terazi arkadaşlarım, evet, her güne şükrederek, günü bitirirken de şükrederek bitirmek. Yani güne şükrederek başlamak, bitirirken de e, şükrederek bitirmek. E, şükür kapılarını da açacaktır illaki sevgili terazi arkadaşlarım. Dediğim gibi bir fırsat da size çıkacaktır ama o fırsatı görebilecek misiniz? Ee, İnşallah göreceksiniz çünkü burada bir değnek prensi de var. Siz görmek istemeseniz bile illa gözünüze soka soka evet bir haber görünüyor burada ya da birisi giriyor hayatınıza ya da zaten mevcut tanıdığınız birisi kanalıyla e, Evet, size bir seyahate davet, maceraya davet, e, işte efendim normal gündelik yaşamınız içinde hadi gel gidelim, gezelim, şöyle oturalım, böyle çay içelim ya da partileşelim, gel biraz alemlere akalım, sosyalleşelim şeklinde bir event, event'e davet ya da et, bir takım etkinliklere katılma ve bunun için çıkacak fırsatlar da söz konusu olabilir. Bu sayede üstünüzdeki o ağırlığı ataraktan evet artık daha canlı, heyecanlı bir döneme doğru kolları sıvayacağınızı görüyoruz. Ee, ve artık hani e, daha ne fırsatlar olabilir diyerek belki daha keşif duygusuyla hayata e, dört elle sarılabileceğiniz e, ve yeni yeni başlangıçlar yapabileceğiniz yaratıcı, e, heyecanlı, motivasyonlu bir dönem de görmekteyim. Aşk ilişkilerinde de dediğim gibi e, bir fırsat çıkabilir. E, macera dolu bir ilişki içine girebilirsiniz ya da böyle bir flört dönemi de içine girebilirsiniz. Ama ciddi olur mu? Söz veremem. Çünkü değnek prensi de biraz maceraperest bir prenstir. Biraz gönül zenginliğini veya biraz gönlünü hoş eylemek ister. Ateş enerjisi ve çocuksu bir enerji çünkü toy bir enerji. Belki sizin enerjiniz, belki size doğru yaklaşacak birinin enerjisi olabilir bu. E, romantik yaşamınız için konuşuyorum. Evet ama tabii ki hani tazeleyici de bir enerji bir yandan. Ha, biraz da hani hayatın dalgasına bakayım, biraz kendimi e, gezeyim, göreyim, eğleneyim şeklinde bir enerji de olabilir bu kimileriniz için. Bazılarınız için ise hakikaten hani ileriye yönelik e, daha uzun vadeli e, düşündüğünüz bir şeyler varsa bunlar için e, heyecanlı bir başlangıç e, da söz konusu olabilir. Özellikle iş yaşamı için konuşmak gerekirse. Evet. Söyleyebileceklerim aşağı yukarı bunlar. Daha da fazla mesaj almak istiyorsanız yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakınız demiştim zaten videonun başında. Ben yayınladıkça da bakın hangisi yükselen hangisi ay burcunuz ona göre izlersiniz sevgili terazi arkadaşlarım. Evet, ay burcu ve yükselen burcunuzla alakalı da alacağınız mesajlar olabilir. Kimileri buraya yükselen ya da ay burcunu dinlemek için de gelebiliyor. O zaman ne diyebilirim? İşte güneş burcunuz ve ay burcunuz ya da güneş burcunuz ve yükselen burcunuz. İşte hangisini dinliyorsanız artık. Üçünü de dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bay bay.